Herkese Oyun Doruk'ta merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere F E A R iki Project Origin'in ikinci bölümünü çekeceğim de o F on ikiye basınca neden altta şey çıktı? Şimdi e, bakıyorum saate ve yirmi beş dakika çekeceğim ya da otuz dakika. bir dakika dediğine göre bir de şuradan hesaplarsak e, otuz geçe bitireceğim, tamamdır. Lan siz yoktunuz. Ben bu oyunun save dosyasını kaybettim. Şimdi baştan oynadım bir de oyunu, biliyor musunuz mu? Amın başım... Am kendime çok kötü küfür ettim. Götüm başıma geldi. Onu demek istiyorum yani. Ya vallahi kahretsin ya. Götünüze girsin. Bana yamuk yapmayacaksınız bundan sonra. Ne yapacağız? Bu ne oğlum? Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Oo, adamın götünü sikerim yavşak. Adam olun. Burası kimin? Oğlum. Bu ne oğlum lan? Adamlar belamı sikiyor lan. Mermimi bitirmenin hatasını. Bu nasıl bir müzik? Amına koyayım ben böyle oyunun ya. Ha ha! Hayır ya. Ne oluyor lan? Kaç kat? Ki ananı sikim, oha oha. Dur. Dur iki dakika bir nefes alayım. Amına koyarım ya ben böyle. Üç dakika olmuş. Ah! Sikerim siz. Hayırdır? Lan. Amcak! Niye asansörü kırıyorsun? Niye asansörü aşağı atıyorsun yavşak? Babanın malı mı? Babanın... Oğlum böyle müzik yok, affedersiniz yani. İnsanın götünü başına getiriyor.
Ay yavşak. E beni siktim senin. Siz kimin? Aa götüne sokarım öyle adamı. Aa, alın size siper alma sistemi. Siper alma sistemi böyleymiş. Güzelmiş lan aslında. Güzelmiş hakikaten. Göt. Amcık. Yarramın kafası. Göt. Bu arada sesleri en yüksekte oynuyorum, bilen var. Bilmeyen varsa söyleyeyim dedim yani. Kendimi korkutmak için götümü başıma getiriyorum. Neden böyle bir amacım var onu bilmiyorum. Gideceğiz, kart mı bulacağız? Sen de bizle bu oyun resmen Outlast'a döndü. Oğlum. Bak böyle şeyler ayıp. Hiç hoş değil.
Man, I could.
Daha fazla dayanamayacağım. Korkuyorum. Ha, ha, ha! Alma senin bacağını sikeyim göt. Sesler ne lan? Diğer taraftan gitsem olmaz mı? Ah, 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 siktir, ah, siktir, ah.
Bu ne oğlum lan? Hayvan gibi korkunç yapmanın ne anlamı var? Ya alma bak. Belanı sikerim zaten, oyunda çıplak çıplak çıkıyorsun. Hayır! Doktor niye vuruyorsun hayvan? Sizin ben belanızı sikeyim. Alma sizi siksin orospu çocukları. sekiz dakika olmuş. Alma sizi. Aa, pompalı. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır amcık. Sikerim bak belanı. Öleceğim lan. Dur dur dur, bana bir çelik yelek bulun amına. Bir şeyler yapın. Ah, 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 ah. Ha siktir manyak. Ah! Aynen, I need pick up. Sikerim belanı. Orospu. Ah! Amına koyayım, ben Outlast'ta bu kadar çok korkmadım lan. Korkmak isteyen arkadaşlar varsa bu oyunu oynayabilir yani, tavsiye ederim. Korkutmayı beceriyor. Şunu bir alak da işimizi güvenceye sokalım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Başka da bir şey demiyorum. <clears throat> on dakika. Ha siktir, o şişe ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha siktir olacı. Ha siktir olacı. Alma senin beynini sikeyim ben alma. Alma senin beynini sikeyim alma. Alma senin orospu alma. Senin senin baban düşmanlarını sikeyim alma. Senin babanın düşmanlarını sikeyim alma. Oh. Ya bir şey stokuz ya. Göt göt oradan bana konuşma ya. Şurada çektiğim acılar ya. Daha ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümde bu kadar çok korkuyorsak kim bilir ileriki bölümlerde neler yaşayacağız. Bu niye durdu amına koyayım? Bir yere mi gideceğiz? Niye durdun? Vay amına koyayım, Hulk'uz biz de. Ha siktir, ne oluyor? Ses hiç de hayır alamet değil. Burası hiç de hayır alamet değil. Hayra alametmiş. Yine hayra alamet olmayan bir yerden gideceğiz sanırım. Ne oluyor lan? Adam bana bakıyor, beni görmüyor. Nasıl bir beyin yapısı var? Ters oldu ya. <gasps> Ananı sikim, oraya git. Ha siktir olacı. Ha siktir olacı. Ha siktir olacı. Bu nasıl müzik amına? Amına koyarım, öyle müzik verme.
Amına. Çeken out nedir lan göt? Oha, kim sikiyor lan benim belamı? Belam sizsiniz orospu çocuklar. Anana girsin o bomba. Yo amına. Şu can yelek var ya, oyundaki en önemli, en çok ihtiyaç duyulan şeylerden biri. Aslında bu can barı sistemi tükenmişti diye düşünüyordum ama amıma koymayın. O. Ölünce de kendiliğinden sıkıyor. Ha, bura buraya gidiyormuş. Acıktım lan, oruç tutuyorum. Oruç oruç kanlı kanlı oyun izliyorum yemin ederim. Sonra götüm niye başıma geldi diyor. Yapma şunu ya. Ya çatışmadan korkuya, korkudan çatışmaya yeter artık. Sikinti geldi bana ya. Vay amına. Yemin ederim sikinti geldi ya. Sikinti bastı beni. Bura nere amına? Bura olur. Lan.
Come on, we don't have much time.
Vay stokuz. Geldim hacı. Ne var? Bir problem. Lan.
Doc, this thing isn't gonna or anything, right?
Ne yapıyorsunuz?
That would be the least of my concerns.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Sikeceğiniz mi lan?
It won't take long.
Lan! Bırakın lan bizim karıları. Onlar benim.
Leave him, not now.
Kimseye vermem. Ben bakacağım. İlk ben. İlk ben. Sırayla gelin. İlk ben bakacağım onların tadına.
Head back the way you came. See if there's another
Arkadan geliyor lan salak karı.
Shit!
Just get your ass back here ASAP!
Abi, onlar benim karılarım.
I'll hold them off as long as
Onlar benim evladım. Sırayla gelin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha siktir, ne oldu lan? Neredeyim lan ben? Alma senin sallandığın ağacın amına koyayım ben ya. Ananı sikeyim. Tipini sıçayım senin. Sen nasıl bir çocuksun yavşak? Ne bakıyorsun göt? Nerede benim karılarım?
Good morning, Chickpea. You must be part of Project Harbinger. Only way to explain why Aristide would have brought you here.
Ne diyor lan bu beynini siktim? Neyden bahsediyor?
Roger that. On my way. Don't let them escape. Samuels, finish up here. This sucker's not going anywhere.
Ha siktir! Ay yavşan çocuğu. Sakin ol! Bomba attı orası. Bu çocuğu götümle patlattı ya. Lan bende de bomba var. O adam çelik yelekli çıktı. Göt. Orospu çocukları. Benim karılarım benden önce alacaksınız. Yedirmem ki. Onlar benim karı... Amına koyarım ha. Zaten can bar istemem. Giden can geri gelmiyor göt. Amın. Lan bir siktir. Vay amına. Yo amına. Hasbi belamı siktiler yemin ederim. I need medic. Sana need bok ne? Sana bok medik. Sana bok medik. Oğlum kim sıkıyor lan? Hayır amına koyayım. Oha dur. Geber artık amına koyayım. Bir geber amına. Buradaki kapı açmış. Lan milyonlarca şey kazandık.
Beckett, I can't find Aristide. She must have panicked and run off. Keep your eyes open for her.
Nereye geldim? Ay amına. yirmi dakika olmuş, bir on dakika sonra bu bölümü bitireceğim arkadaşlar. Nereye geldim amına? Senin artistliğin kime lan? Sessizce. Orospu. Sikerim ama. Adam yelekli çıktı amına. Hu amına, hu amına, hu amına, hu amına, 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 amına. Amına, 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 amına sikerim ama ya, canım gitti gör. Lan. Bombanı al. Götüne sok göt. Hayır. Silah da uçtu pezevenk. Hayır lan. Irzıma geçmenize izin yok. Ah ah ah, ne oluyor lan? Ha siktir amına koyayım. Al pompalıyı. Sikerim. Sikerim. Lan güzel çıkış yaptım. Bir girdim baktım iki tane adam. Sikerim alayını. Alayının amına korum. Cam kırılmıyor. Alayının amına korum. Hayır. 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 Geber amına. Hayırdır? Burası benim. Kaç kişisiniz amına? Aa! Lan gözünü sikeyim, korkuttun beni lan. Gözün çok korkutuyor adam. Bir baktım mavi mavi bir şey bana bakıyor. Lan gebertemedim bir türlü.
Need yelek. Ya ama artık sıktınız benim canımı. Ha yelek. I need yelek demiştim. Yelek. Asansörün amına koyayım ya.
Damn it, what are you still doing in that facility? They're about to blow the whole place to hell.
Ah, Naismith. I was wondering when we'd hear from you again. Why are you helping us?
Ah.
Because I'm convinced that if Sergeant Beckett dies, everybody dies. It all has to do with Project Harbinger.
Nereye geldim ben amına koyayım?
I'll, I'll explain later. Just haul ass.
Yok acı. Daha fazla korkmak istemiyorum. Kaç dakika dedi o? yirmi üç. Sevinkledi. Sevinkledi ama benim göt yemedi. Benim göt yemedi. Benim göt yedi, tamam. Savaşmış. Ne yaptınız lan? Kim zart diye osurdu göt? Hanginiz osurdu? Slow motion'ı hiç kullanmıyorum amına koyayım ben. Niye? Vallahi alırım slow motion'ı. Sikerim götünün belası. Al salak göt. Oğlum. Yavaş lan. Alevine soktuğum yavaş. Hastane değil mi burası? Hastaneyi niye yakıyorsun oğlum? O nasıl müzik amına koyayım?
Fox here. There's no sign of anyone. I'm heading towards radiology.
Dur bir. Ha bir şey yokmuş.
Place ain't right.
Burada da sevinkledi. Bir sonraki sevink yerinde bitiriyor mu? Amına koyayım. Oha. Ah ah ne kim yakıyor beni?
Amına kodumun orospusu. Sen kimi yakıyorsun lan? Yanıyor! Yanıyor! Yanıyorsun Fuat abi. Ha, Alevi de aldım. Dur bir. Hayır hayır dur. Gel. Siz kime artistlik yapıyorsunuz derken silah ateşlemedi bile. Oğlum. Akıllanın lan. Bir saving desin de o videoyu bitireyim şurada ya. Saving dedim mi? Saving dedi, evet. Bir kez daha bakıyoruz. yirmi yedi dakika olmuş. Haydi o zaman bu videoyu burada bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar.